Merhabalar, ben Doktor Öğretim Üyesi Ahmet İlkay Ceyhan. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölüm Başkanıyım. Ee, iletişim dediğimiz kavram yaklaşık insanlığın başından beri var olan bir kavram ve sürekli devam eden bir kavram. Bu pandemi döneminde de gördük, iletişim hiçbir şekilde kesilmiyor. Biz halkla ilişkiler ve reklamcılık olarak bu iletişim yapısının içerisinde yer almaya çalışıyoruz. Ne yapmaya çalışıyoruz? Halkla ilişkiler ve reklamcılık nedir? Bu videoda size onları anlatmaya çalışacağız. Halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümünde biz e, sizi meslek erbabı olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu ne demektir? Her şeyden önce elinizde buradan mezun olduktan sonra bir portfolyo oluşturulması kapsamında çeşitli projeler veriyoruz. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar bu aşamalarda size çeşitli kampanyaların nasıl yapıldığını gösteriyoruz. Dersler kapsamında iletişim bilimine girişten tutun, halkla ilişkiler bir ve iki, reklamcılık bir ve iki ile başlıyoruz. Ondan sonra kademe kademe arttırarak bu derslerin içerisinde e, uygulamalı halkla ilişkiler ve reklamcılık, fotoğrafçılık, ondan sonra reklam fotoğrafçılığı, kavram geliştirme, grafik tasarım gibi dersler de bunun içine eklenerek size birinci sınıftan itibaren mezun olduğunuz tarihe kadar bir hem teorik bilgiyi hem de pratik bilgiyi bir arada oluşturacak yetkinliği vermeye çalışıyoruz. Projeler birinci sınıftan itibaren başlar. Size kampanya yaptırırız. Bu kampanyaların içeriklerini size buldururuz. Bu o, nokta içerisindeki söylem analizlerini yaptırırız. E, grafik tasarım, fotoğrafçılık derslerinde fotoğraf çekersiniz. Bu fotoğrafçılığın ne olduğunu her şeyden önce öğrenirsiniz meslek anlamında. Ondan sonra bu fotoğrafçılığın reklam alanında nasıl kullanıldığını öğrenirsiniz. Ondan sonra bunların nasıl işleneceğini ve nasıl reklam altyapısı oluşturacağını öğrenirsiniz. Bunun yanında biz halkla ilişkiler ve reklamcılık olarak sadece ders noktasında burada durmuyoruz. Size kent konuşmaları adı altında bir deneyim kazandırma e, projemiz var. Bu proje kapsamında halkla ilişkiler ve reklamcılık alanında faaliyet gösteren firmaların yöneticilerini buraya davet ediyoruz. Bir buçuk saat, iki saat boyunca sizlerle e, konuşuyorlar. Hem alan bilgisini size veriyorlar, hem de alanla ilgili sorularınızı sizin birebir olarak sormanızı sağlıyoruz bu e, yöntemle.
Buna ek olarak Halkla İlişkiler ve Reklamcılık öğrenci kulübümüz var. İstanbul Kent Üniversitesi'nin en aktif kulübüdür şu anda Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Kulübü. Burası tamamen öğrencilerin kurduğu ve öğrencilerin organizasyonuyla yürüyen bir kulüp. Ne yapıyorlar? Reklam günleri adı altında piyasadaki reklamcıları, iyi isimleri buraya üniversitemize davet ediyorlar. Onlarla söyleşiler de yapıyorlar. Onlarla e, direkt olarak deneyim paylaşımlarını oluşturmaya çalışıyorlar ve bunların tamamen organizasyonunu bizim öğrencilerimiz yapıyor. Biz buradan mezun olduğunuzda ve halkla ilişkiler danışmanlık şirketlerine ya da reklamcılık ajanslarına girdiğiniz zaman elinizde portfolyosu olan, son derece yetkin ve piyasanın gerekliliklerine hakim olan, onların problemlerine çözüm üreten insanlar olmanızı istiyoruz. Ve bunun doğrultusunda size hem eğitim veriyoruz teorik anlamda hem de pratik olarak yetkinlik kazandırmaya çalışıyoruz. İstanbul Kent Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünde sizin fikirleriniz son derece önemlidir. Ne demek bu? Daha önce bahsettiğim gibi size projeler veriyoruz. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar bunları yapıyorsunuz. Bunları yaparken pratik yetkinlik kazanıyorsunuz. Ama en önemlisi burada pratik yetkinliğin dışında fikir geliştirmeyi öğreniyorsunuz. Fikir geliştirmeyi öğrenirken de iki tane e, sizin her zaman kullanabileceğiniz, her zaman sizin kullanımınıza açık olan laboratuvarınız ve stüdyonuz var. Bir tanesi iletişim laboratuvarı. Diğeri fotoğraf stüdyosu. Fotoğraf stüdyosu içerisinde birinci sınıftan itibaren fotoğrafçılık derslerini alıyorsunuz. İşte temel fotoğrafçılık, reklam fotoğrafçılığı, reklam çekim teknikleri vesaire gibi dersleri burada alıyorsunuz. Hemen yan tarafında iletişim laboratuvarınız bulunuyor. İletişim laboratuvarında ise fotoğraf stüdyosunda çektiğiniz fotoğrafları oraya götürüp hemen yan tarafına geçip işlemesini yapabiliyorsunuz. Bu işte Photoshop, InDesign, ondan sonra e, bunun gibi tasarım şeylerini öğreniyorsunuz ve bunları uyguluyorsunuz. Aynı zamanda biz bölüm hocalarınızla birlikte ve sizlerle birlikte iletişim laboratuvarında işte kampanyaların toplantılarını yapıyoruz. Burada fikir geliştiriyoruz. Fikir geliştirme derslerini bu alan içerisinde size vermeye çalışıyoruz. Kavram geliştirmelerini burada yapıyoruz. Bununla birlikte sizin okul ders sonrasında da harcayacağınız zaman noktasında bir kullanım alanınız oluyor iletişim laboratuvarı.
Şu anda İstanbul Kent Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü Fotoğraf Stüdyosu'nun içerisindeyiz. Burası sizin hem pratik yetkinliğinizi kazanacağınız, yani fotoğrafçılık derslerini, temel fotoğrafçılık olsun, reklam fotoğrafçılığı olsun vesaire bu tarz dersler alacağınız yer. Hem de hem halkla ilişkiler kısmında hem de reklamcılık kısmında verdiğimiz projelerde ihtiyacınız olan görselleri yaratabileceğiniz alan burası. Size ait, yani halkla ilişkiler ve reklamcılık öğrencilerine ait bir fotoğraf stüdyosu. Burada projeler üretebilirsiniz. Burada fikirlerinizi görselleştirebilirsiniz. Burası sizin rahat kullanımınıza yönelik oluşturduğumuz bir alan. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü olarak sizin piyasa içerisinde yetkin birey, birer birey olmanızı önemsiyoruz. Bizim en büyük amacımız buradan mezun olduğunuz zaman bir halkla ilişkiler danışmanlık şirketinde ya da reklam ajansında çalıştığınızda İstanbul Kent Üniversitesi'nin adıyla birlikte kendi adınızı iyi bir şekilde temsil etmeniz. Geleceğiniz bu kentte. Görüşmek üzere.